Kıbrıs'ta öncelikle turizm alanı. 12 ay sizin turizmden gelir edebileceğiniz bir ülke. Bir eğitim ülkesi Kıbrıs. Doğal olarak Kıbrıs'ta eğitimle alakalı yapacağınız her yatırımın geriye dönüşü çok büyük. Gayrimenkul şu anda inşaat sektörü Kıbrıs'ta inanılmaz büyümüş durumda. Kıbrıs'ı gezmeniz lazım. Sokaklarını görmeniz lazım. İnsanlarıyla diyalog kurmanız lazım. Gerçek Kıbrıs otellerin içerisinde değil, sokaklarda. Size yol gösterecek, destek olacak, bölgede sizinle beraber yürüyecek insanlar olmalı. Güvendiğiniz insanlar olmalı.
Farklı Açı'da yeni bir yayında tekrar birlikteyiz. Bu hafta her haftaki daimi yorumcumuz ve konumuz Deniz Finci ile geçen hafta başladığımız ve yarım kalan, daha doğrusu bu hafta özellikle detaylı konuşacağımız dediğimiz konuya geldik. Deniz Bey, öncelikle hoş geldiniz yayınıma.
Hoş bulduk, merhabalar tekrar.
Şimdi sevgili izleyenler, Deniz Bey siyasi kimliğin dışında iş insanı ve biz özellikle Kıbrıs konusunda çalışmalarını geçen hafta bir küçük bir girizgah yaptık. Şimdi buradan devam etmek istiyoruz. Çünkü Kıbrıs hani yavru vatan burnumuzun dibinde tırnak içindeyse ama ticari konusunda çok az bilgiye sahibiz veya bize anlatılanlara kadar sahibiz. Deniz Bey de sahada olan bir kişi olarak bize neler aktaracak? Öncelikle Deniz Bey, şimdi ben Kıbrıs'a ilgi duyuyorum. Bir iş insanıyım, sanayiciyim. Ben desem ki Kıbrıs'ta ben bir iş yapmak istiyorum. Öncelikle Kıbrıs'ta hangi alanlarda yatırım yapılabilir?
Şimdi Kıbrıs çok geniş bir yelpazeye sahip coğrafya. Yani ada bir ada, sınırlı sayıda bir toprağı var. Sonuç olarak baktığınız zaman sınırlı sayıda iş imkanı size sunacak gibi gözükse de Kıbrıs'ın ufku çok açık. Vizyonu da çok açık. Kıbrıs'ta öncelikle turizm alanı. 12 ay sizin turizmden gelir edebileceğiniz bir ülke Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs. Doğal olarak turizme yapacağınız her yatırım size belirli bir dönemde, belirli bir sezonda kazanç sağlamıyor. Aslında yılın 12 ayı siz Kıbrıs'tan gelir elde edebiliyorsunuz turizmde. Özel ilgi turizmi de çok revaçta. İşte yaşlılara ya da engelli insanlarımıza turizm. Bunun harici Kıbrıs'ta bir diğer kol eğitim. Çok ciddi bir eğitim ülkesi Kıbrıs. Doğal olarak Kıbrıs'ta eğitimle alakalı yapacağınız her yatırımın geriye dönüşü çok büyük ve çok da destek görüyor. Yani Kuzey Kıbrıs Devleti'nin desteklediği de bir alan burası. Bu konuda eğitim konusunda yatırım yapacağım. Örnek veriyorum, geçen programımızda da konuşmuştuk. Bir yurt açacağım ve işleteceğim diyorsanız eğer Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs Devleti size bu konuda destek de oluyor. Elinden gelen yardımı da yapıyor. Ya da bir başka yatırım aracınız gayrimenkul yatırımı. Bir rezidans dairesi alarak gayrimenkul yatırım yapabilir, bir arazi alarak gayrimenkul yatırım yapabilir ya da bir villa alır.
gayrimenkul yatırımı yapabilirsiniz. Ya da dükkan, ticari alanlar alabilirsiniz. Gayrimenkul şu anda inşaat sektörü Kıbrıs'ta inanılmaz büyümüş durumda. Yatırımın ufku çok açık. Haliyle siz gayrimenkul konusunda nasıl bir yatırım yapmak isterseniz isteyin, burada da kazancınız kesin. Diğer, en azından şimdi Türkiye'de yaşadığımız için söyleyeyim, Türkiye ile kıyasladığınız zaman çok daha üstte bir gelir seviyesi var gayrimenkul. Size sunduğu bir kazanç yelpazesi var. Onun harici iş kolunuzla alakalı restorancıysanız eğer Kıbrıs'ta bir restoran da açabilirsiniz. Ya da altyapı çalışmaları yapıyorsanız Kıbrıs için altyapı çalışmaları yapabilirsiniz. Bunlarla alakalı çalışabilirsiniz. Tarım, hayvancılık inanılmaz destek görüyor Kıbrıs'ta. Bunlarla alakalı da yatırım yapabilirsiniz. Yani Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs Devleti size şunu söylüyor. Bana yatırım yap, bana katma değer kat, bana kazandıracağın her şey için ben senin yanındayım. O yüzden huzurla Kıbrıs'a yatırım yapabilirsiniz.
Peki şeyden başlayalım. Bize bir anahtar verdiniz, gayrimenkul dediniz. Ben gayrimenkul alanında yatırım yapacağım, karar verdim. Nereden başlayacağım? İlk önce tamam benim param var.
Hı.
Kıbrıs'ı da seviyorum. Gittim Kıbrıs'a. Nereden başlayacağım? Yani bu işin prosedürü ve doğru kapıları nereden başlayacak?
Şimdi öncelikle bir kere Kıbrıs'ı tanımanız lazım. Yani ben Kıbrıs'ta otele gittim. 4 gün otelde kaldım. Otelden de çıkmadım. Klimalar da çok güzeldi. <laughs> Sıcağa da çıkmadım. Otelin içerisinde yattım, kalktım, yedim, içtim. Sonra çıktığınızda ben Kıbrıs'a gittim. Kıbrıs'ı tanıyorum. Kıbrıs'ta da iş yapacağım diyemezsiniz.
Hı hı.
Öncelikle biz kesinlikle şunu tavsiye ediyoruz. Biz yatırımcılarımızı alırız, Kıbrıs'a götürürüz. 5 gün en azından Kıbrıs'ı gezdiririz. Gezeriz onlarla. İskele'yi gezeriz, Mağusa'yı gezeriz, Lefke'yi gezeriz, Lefkoşa'yı gezeriz. Gezeriz, dolaşırız. Kıbrıs'ı gezmeniz lazım. Sokaklarını görmeniz lazım. İnsanlarıyla diyalog kurmanız lazım. Yani gerçek Kıbrıs otellerin içerisinde değil, sokaklarda. Önce bir Kıbrıs'ı gezeceksiniz, Kıbrıs'ı göreceksiniz, yaşayacaksınız, insanlarla iletişim kuracaksınız. Sizi Kıbrıs'ta yatırım yapacaksanız eğer bekleyecek olan şeyler sokaklarda, otellerin içerisinde değil. O yüzden önce bir Kıbrıs'ı yaşamanız lazım. Ardından hangi konuda yatırım yapmak istiyorsunuz? Yani bir kira geliri, rezidans dairesi alıp kira geliri mi elde etmek istiyorsunuz? Ya da aldığınız gayrimenkulde değer artışıyla mı kazanç sağlamak istiyorsunuz? Veya bir arazi satın alayım, 6 ay sonra satıp kar elde etmek istiyorum mu diyorsunuz? 1 yıl beklerim, 5 yıl beklerim mi diyorsunuz? Ya da yurt yatırımı yapmak istiyor olabilirsiniz. Biraz önce de söylediğim gibi bir restoran açmak istiyorum da diyebilirsiniz. Burada önemli olan sizin Ne yapmak istediğiniz ve buna uygun lokasyonu ve aracı seçmeniz, bulmanız. Bunun için de siz gittiğiniz gibi buna karar veremezsiniz. Aslında doğruyu siz kendi kendinize yönlendiremeyebilirsiniz. Burada size destek olması gereken, burada çalışan, burayı tanıyan, Kuzey Kıbrıs'ı tanıyan, buraya hakim ve size yön gösterebilecek, yol gösterebilecek aracılarınızın olması lazım. Bu konuda ben mütevazi davranamam. Şimdi mütevazi davransam benim beraber çalıştığım insanlarım var, ortağım var, beraber çalıştığımız insanlarımız var. Yol yürüyoruz beraber. Onlara haksızlık yapmış olurum. Biz bu konuda gerçekten çok çalıştık, çabaladık. Yani bakın, iş yapmadan önce belki de 6 ay kadar süre biz Kıbrıs'ı yaşadık. Çünkü biz buradan yatırımcı götürüyoruz Kıbrıs'a. Şimdi insanları alıp bir yere götürürken sizin orayı çok iyi biliyor olmanız lazım.
Kesinlikle.
Yönlendiriyor olmanız lazım. Yani kişi bana burada örnek vereyim, estetik cerrahi ile alakalı iş yapıyorlar Türkiye'de. Şimdi estetik cerrahi işini Kıbrıs'ta yapmak istiyorlar. Biz bu insanları Kıbrıs'a götürürken bu işin hangi lokasyonda nasıl yapılacağını biliyor olmamız lazım. Yönlendiriyor olmamız lazım ve dahi bu işte yönlendirebilecek olan insanlarla beraber oturup dinlettiriyor olmamız lazım. O yüzden biz Kıbrıs'ta iş yapmak istiyoruz dediğiniz anda sizin haydi Kıbrıs'a koşalım gidelim, <clears throat> aa burası da çok güzelmiş, şurada şu işi yapalım diyerek iş yaparsanız bundan çok mutlu olmayabilirsiniz. Bunun sorumlusunu da Kuzey Kıbrıs olarak tutmayın. Burada siz dersinizi çalışmamışsınız, destek alacağınız insanları seçmemişsiniz ya da doğru seçmemişsiniz demektir. Tekrar ediyorum. Önce yatırım amacınızı belirlemeniz, lokasyonu seçmeniz ve aracınızı bulmanız lazım. Bunun için de bilen kişilerden destek almanız sizin faydanıza.
Resmi makamlar burada devreye giriyor mu? Yani ben resmi makamlardan ne kadar bilgi alabilirim? Yani sizin dışınızda veya sizinle paralel. Daha doğrusu şöyle bir şey. Şimdi sizi tenzih ederek söylüyorum. Ben Kıbrıs'a geldim. Bir kişiyi buldum. Biliyorsunuz bu işlerde bilmediğiniz konularda suistimal açık. Bu kişi doğru mu yönlendiriyor beni? Yine sonuçta resmi makamın kapısını çalmam gerekiyor. Resmi makamlar bu konuda şey yapabiliyor mu?
Doğru.
Ya ben gittiğimde siz bana bir şey anlattınız. Dediniz ki bak şuradaki arsa şu fiyatlarla alınır. İmarı şu kadar, bu kadar yapabilirsiniz vesaire. Ben bunu teyit etmek için resmi makamın kapısını çaldığında bana destek veriyor mu?
Veriyor. Şöyle yani resmi makamlar Türkiye'deki kadar ulaşılması zor makamlar değil. Yani tabii ki sonuç olarak resmi bir makam. Öyle ben geldim deyip ha diyerek girip içeriye konuşamazsınız.
Gene bir prosedürü var mutlaka ama Türkiye'deki gibi değil. Yani bakanlar, resmi makamlar Kaf Dağı'nın bir ucunda, ardında, köşklerinde oturarak size aşağıya doğru bakarak iş mi yapmak istiyorsunuz demiyorlar. Yani oradaki kültür, zihniyet farklı, daha milliyetçi. Kıbrıs'a bir yatırım yapmak istiyorsun ve Kıbrıs'a faydalı mı olacaksın? O zaman gel konuşalım peki diyorlar. Yani resmi makamlarla gene bir aracınız olursa, size bunda yol gösterecek birileri olursa tabii ki iyi olur ama ulaşılmaz değiller. Eğer Kıbrıs'ın faydasınaysa yapacağınız iş, bunu gördülerse size seve seve yardımcı olmak istiyorlar. Çünkü dediğim gibi Kuzey Kıbrıs'ın çok büyük bir potansiyeli var ve bu potansiyelin belki de şu anda %20'sini kullanır pozisyonda. Düşünün, o kadar bir potansiyelden bahsediyorum. Haliyle de buradaki insanlar, resmi makamlar size bu konuda yardımcı olmaya çok gönüllüler. Yapmak isteyin yeter ki diyorlar. Örnek vereyim. Bir yatırım yapacaksanız Kıbrıs'ta Kıbrıs Türk Yatırım Geliştirme Ajansı YAGA diye bir kurum var. Bu kurum size her konuda yardıma açık.
Hı hı.
Yani projenizi hazırlayın, götürün ve Kıbrıs'ın faydasınaysa bu kurum size yardıma açık. Tüm yolları size gösterebilecek, teşvik sunabilecek, sizin önünüzü açabilecek bir kurum. Yardıma açık. Bakanlar birebir de bile size yardıma açık. Yeter ki Kıbrıs'a yardımcı olun. Resmi kurumlar yardıma açık. Yeter ki Kıbrıs'a yatırım yapın.
Burada yatırımcıya şu uyarılarda yapsak nelere dikkat etmeleri gerekiyor? Yani Kıbrıs'ta yatırıma kalkışırken aman şuna çok dikkat edin, şunu mutlaka kontrol edin. Neyi dersiniz mesela?
Şimdi öncelikle Kıbrıs yasalarını, mevzuatını çok iyi bilmek ve takip etmek lazım. Kıbrıs'ta yasalar biraz sık değişiyor. Yani gerçi Türkiye'de de çok farklı değil şimdi. <laughs> Yani Kuzey Kıbrıs'ta sık değişiyor diyoruz ama burada da torba yasa dediğimiz bir şey var. Yani ayda bir neredeyse yasa değişecekler. Yasalar değişiyor, mevzuatlar değişiyor. O yüzden bu konularda hakim olan insanlarla diyalog halinde, iletişim halinde olmanız lazım. Çünkü bir anda atıyorum 4 ay önce görüşmelerinizi yaptığınız, karar verdiğiniz bir süreci 4 ay sonra tekrar çek etmeden başlatmaya çalışırsanız bazı aksiliklerle karşılaşabilirsiniz. Bu yüzden bu konulara hakim insanlarla diyalog halinde, iletişim halinde olmak önemli Kıbrıs'ta. İlk önce dikkat edilmesi gereken şey bu. İkincisi orada tekrar ediyorum, en önemlisi size yol gösterecek, destek olacak, yanınızda olacak, Bölgede sizinle beraber yürüyecek insanlar olmalı. Güvendiğiniz insanlar olmalı. Misal söyleyeyim, şimdi konudan bağımsız. Kıbrıs'ta fırsat yatırım denilen yatırımlar vardır. Bu bir rezidans dairesi de olabilir, bir arazi de olabilir, bir işletmenin devri de olabilir vesaire. Ama fırsat yatırım dediğiniz yatırım gerçekten fırsattır. Bunu size bunun fırsat olduğunu bilen birilerinin sunması lazım. Siz onun fırsat olup olmadığını anlayamazsınız. Ama bunu size sunan kişiye de güvenmeniz, inanmanız lazım. Yani size eğer burası fırsat, burayı bitirelim dediklerinde o işi hemen sonuçlandırmazsanız emin olun ki sizden hemen sonra başka birileri onu sonuçlandıracaktır.
Hmm.
Adı üstünde fırsat. Kıbrıs'ta çok fazla beklemez. Bir gündür. Misal veriyorum. Bir yatırımcımıza biz bir araziyi ya da bir rezidans dairesini, bakın burası fırsat bir yer, burayı hemen bitirmemiz lazım dediysek eğer, orayı o gün içerisinde bitirmeli. Çünkü gerçekten fırsat olduğu için biz ona fırsat diyoruz. Ve orayı bizim yatırımcımız o gün bitirmeliyse ertesi gün başkası bitirecektir. Kesin. Kıbrıs'ta işte hayat bu kadar hızlı. Monoton, yani yatırım bu kadar hızlı. Aslında hayat yavaş. Çok relakslar, çok sakinler, böyle stres yok. Çok keyifli bir hayat var ama yatırım çok hızlı. Karar vermeniz gereken süre çok kısa. Hızlı hareket etmeniz lazım. Çünkü yavaş kalırsanız fırsatları kaçırırsınız. Bu sebeple de bu fırsata karar verebilecek kişi sadece siz değilsiniz. Yanılabilirsiniz. Bu yüzden doğru insanların sizi yönlendirmesine ihtiyacınız var Kıbrıs'ta.
Bir cazibe merkezi diyebilir miyiz bir anda Kıbrıs'a? Bir cazibe merkezi diyebilir miyiz?
Tabii ki diyebiliriz. Şimdi Akdeniz'in ortasında bulunan Akdeniz'deki aslında en büyük üçüncü ada. Şimdi bir cazibe merkezi çünkü potansiyelinin %20'sini kullanıyor şu anda. Yani turizmde bir cazibe merkezi, eğitimde bir cazibe merkezi, tarımda bir cazibe merkezi, hayvancılıkta, enerji alanında bir cazibe merkezi. Yani güneş enerjisi, rüzgar enerjisi bu alanlarda bir cazibe merkezi, altyapı alanında bir cazibe merkezi, inşaat alanında, gayrimenkul alanında bir cazibe merkezi olduğu görüldü ve bir anda gördüğünüz Forbes dergisinde iki kere kapak oldu Kıbrıs. Dünyanın bir numaralı sahil yatırım bölgesi diye kapak yapıldı. Yani bu farkına varıldı inşaat ve bir anda bu konuda bir patlama yaşandı Kıbrıs'ta. Ama bu saydığım diğer alanlarda da dünyada eğitimde mesela cazibe merkezi olduğunu dünya biliyor. Nüfusunun neredeyse üçte birinin öğrenci olduğu bir ülkeden bahsediyoruz. Eğitimde cazibe merkezi. Sağlıkta cazibe merkezi. Bakın onu atlıyor unutuyordum. Sağlıkta. Çok büyük bir sağlık alanında yatırım ihtiyacı var Kıbrıs'ın. Çok ciddi.
Yatırımının tamamını da size geri verecek bir potansiyeli var. Bu alanda büyük bir cazibe merkezi. Yani ya o kadar geniş bir skalası var ki yatırımın Kıbrıs'ta. Dönerci ya gidip bir tane dönerci açsanız, yani o kadar şimdi basite indireceğim ki bu işi. Gidin Girne'de, Lefkoşa'da bir yerde bir dönerci açsanız para kazanacaksınız ya. Yaptığınız her işi güzel yaparsanız eğer çok büyük bir getirinin olduğu bir ülke Kıbrıs. Ve Kıbrıs'ta şöyle bir avantajınız var. Bakın Kıbrıs'ta reklam kendiliğinden gelişiyor. Kendiliğinden Kıbrıs 400 bin nüfus gibi bir nüfusu olan ufak bir ada. Bir ucundan bir ucuna 2 saatte gidiyorsun. Kıbrıs'ta bir işi yaptığınızda ve güzel yaparsanız bir ay geçmeden bütün Kıbrıs sizi tanıyor oluyor. Bir anda. Yani oturup şöyle bir tanıtım yapmalıyım, böyle mi tanıtım yapmalıyım, şuraya mı kendimi tanıtmalıyım demenize gerek yok. Sadece işinizi düzgün yapın. İşinizi güzel yapın. Bir ay geçmeden bütün Kıbrıs sizi tanıyor oluyor ve Kıbrıs halkı şöyle bir halk, Kuzey Kıbrıs halkı şöyle bir halk. Adanın bir ucundan diğer ucuna inanın hiç üşenmeden kalkıp sizin yanınıza geliyorlar. İşinizi güzel yapıyorsunuz diye.
Hı hı.
Böyle de artıları olan bir yer Kıbrıs. O yüzden diyorum ya, yapacağınız yatırımı doğru lokasyonda, doğru araçla seçtiğiniz anda sizin Kıbrıs'ta kazanamama ihtimaliniz yok. Yok.
Peki son olarak doğru, dürüst ve doğru dürüst yaptığınız vakit.
Doğru bir.
Peki size de bu yayını izleyip de sizden destek ve danışmanlık almak isteyenler size nasıl ulaşabilirler? Biraz da çünkü bu yayını yapmamızdaki amaç bizim doğru kanallara yönlendirmek. Sizin de bu konuda hem ciddi bir çalışmalarınız var. Zaten yakında biz de bir Kıbrıs'ta beraber olacağız. Bunları yerinde göreceğiz.
Evet.
Birinci ağızdan size nasıl ulaşabilirler?
Yakın zamanda Kıbrıs'ı bir gezeceğiz beraber.
Göreceğiz. Hı hı.
Gezeceğiz, dolaşacağız, bir Kıbrıs'ı tanıtacağız, anlatacağız. Oradayken yatırım imkanlarını konuşuruz. Şimdi bizde nasıl ulaşabilirler? Biz buradan, Türkiye'den, yani biz sadece Kıbrıs'ta arazi satan, rezidans satan bir şirket değiliz. Biz Türkiye'den işletmeleri, şirketleri Kıbrıs'a götüren de bir şirketiz. Yani orada yatırım yapmak isteyen, gıda sektöründe yatırım yapmak isteyen, eğitim sektöründe yatırım yapmak isteyen, sağlık sektöründe yatırım yapmak isteyen şirketleri Kıbrıs'a götüren, onların lokasyonlarını belirleyen, gösteren, anlatan, doğru kanallarla iletişim kurmalarını sağlayan bir şirketiz. Bizimle nasıl iletişim kurabilirler?
Programın sonunda web sayfamızda linkimizi vesaire iletişim bilgilerimizi yayınlayabiliriz.
Veririz, evet.
Bize bu şekilde iletişim kurabilirler ya da videomuzun altına mesaj yazarak da iletişim kurabilirler. Biz kendileriyle iletişim da döneriz, kurarız iletişimimizi. Yani şunu bir kere söyleyeyim. Bizimle iletişim kurdukları ve bize bir şeyleri sordukları, bilgi aldıkları için bize borçlu değiller. Bunu bir kere bilsinler.
Hı.
Biz
Onu soracaktım. Size geldim ben. Geldim andan itibaren bir danışmanlık ücreti şekli bir şey başlıyor mu?
şimdi o da, istediğiniz danışmanlıkla alakalı bir şey.
Hı hı.
Yani bize bir soru sordunuz, bir konuda bir bilgi istediniz diye biz size kalkıp bunun bir danışmanlık ücreti var, bize o zaman şöyle bir ödeme yapacaksınız demeyiz. Biz çünkü Kıbrıs'ı seviyoruz. Kuzey Kıbrıs'ı seviyoruz. Biz sadece Kıbrıs'a yatırım yapan bir şirket değiliz.
Hı hı.
Biz Kuzey Kıbrıs'ı seven bir şirketiz. Orta vadede benim ortağım Kıbrıs'a yerleşiyor. Kıbrıs'ta yaşayacak.
Hı hı.
Belki de bir sonraki vadede ben de Kıbrıs'a geçeceğim artık, yerleşeceğim. Çünkü oradaki hayatı da seviyoruz biz. Ticari hayatın, iş hayatının haricinde. O yüzden Kıbrıs'a destek olacak, Kıbrıs'a fayda sağlayacak şeylerde biz seve seve yardımcı oluruz. Ama geniş çaplı bir bilgi isteniyordur bizden, bir çalışma yapmamız isteniyor daha doğrusu konuyla alakalı.
Doğru.
O zaman tabii ki bunun bir ücreti mukabili olur. Zaten buna istemezsek eğer siz şüphe edin. Demek ki şimdi yani üstüne <laughs> eğilmeyecek demektir kişi.
Değil mi?
Size üstü kapalı gene tekrar kendisine dönmenizi isteyecek bir bilgi verecektir.
Doğru. Sevgili izleyenler, az bilinen bir konuyu Kıbrıs'ta, yavru vatan tabirinde Kıbrıs'ta özellikle bu iki videomuzu yatırım yapmak isteyenlere Kıbrıs'a, aslında sadece yatırım yapmak isteyen değil, Kıbrıs'ta aslında bu bilgiler sadece gezmeye gitmek isteyenlere de fikir veren bir çalışma. En azından oraya bugün gezmeye gidersiniz. Bu gözle baktığınızda, bu yayını izlediğiniz gözle baktığınızda belki de gelip buradan birilerine aktarıp ya kendiniz ya da birini yatırımcı olarak oraya getirebilirsiniz. Bence turist olarak gitmek isteyen bile bu bilgilere sahip olması bir avantaj olacaktır.
Tabii ki bundan sonra turist olarak gittiğinizde de Kuzey Kıbrıs'a bir de yaptığınız işin alıcı gözüyle bir bakın.
Bakacaksınız.
Kuzey Kıbrıs. Bir de otelden bir çıkın, sokaklarına bir inin, Mağusa'ya gidin, Gazi Mağusa'ya gidin, bir gezin, bir restoranda yemek yiyin, İskele'ye gidin, Girne'ye inin, Lefke'ye gidin, bir dolaşın, sokaklarını görün, insanlarıyla diyalog kurun. Yaptığınız işin alıcı gözüyle bir de bakın Kuzey Kıbrıs'a. Bakın o zaman Kuzey Kıbrıs'a bakışınız bir anda değişecek. Yani sadece otelden ibaret, kasinodan ibaret bir ülke olmadığını göreceksiniz ve bir anda kendinizi ya ben Kuzey Kıbrıs'ta yatırım yapabilir miyim diye hayal ederken bulmaya başlayacaksınız. Yani size şunu söylemeden geçmeyelim. Çok kuvvetli yasaları, sıfır suç oranı ve çok düşük vergileri olan bir ülkeden bahsediyoruz. Yatırım için bakın güçlü bir ekonomi, sıfır suç oranı, çok kuvvetli yasalar ve çok düşük vergi oranları. Yatırım için şunlar bile başlı başına yeterli kriter.
Bir cazibe. Deniz Bey çok teşekkür ederim. Kısa, net ve sadece Kıbrıs'a yönelik ve Kıbrıs'a yatırım yapmaya yönelik bir yayın yaptık. Bence amaca çok ulaştık. Çünkü çok tane tane hangi alanlarda yatırım yapılabilir ve yatırım yapmak için nereden başlanabilir? Bu detayları kısa, anlaşılır bir şekilde aktarmış oldunuz. Son olarak söyleyecekleriniz varsa onları da almak isterim.
Yani çok teşekkür ediyorum herkese. Yani Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs'la alakalı bu yayınlarla, iki yayınımızla ilgili biraz faydamız olduysa, dokunduysa biz açıkçası manevi olarak çok mutlu oluruz. Çünkü hem oradaki birebir diyalogda olduğumuz, görüştüğümüz insanları hem de Kıbrıs'ın genel halkını çok seviyoruz. Çok içimize kaynayan, sıcakkanlı bulduğumuz bir yer. Doğal olarak yaşamı da aslında orada tercih etmeye başladık gibi bir şey bizim gözümüzde. O yüzden umarım çok daha önemli, çok daha büyük, çok daha hak ettiği yerlerde olacak bir Kuzey Kıbrıs'la birkaç yıl sonra tekrar konuşuyor olacağız. Bu yayınlarımızda atıf yaparak konuşuruz.
Evet, gelecek hafta ara verdik siyasete çünkü görüşmemiz zamanında böyle çok değişiklikler oldu, farklılıklar oldu.
Doğru. Çok hareketlendi.
Gelecek hafta çok hareketlendi.
<laughs>
Deniz Bey'le bir sonraki yayınımıza siyasete kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.
Görüşmek üzere, sağ olun.